Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Bir Berat Ali atasözü der ki.
Efe efekt verdim kendime.
Sihirli saçların mı var? Sihirli ellerin. Hayvanlarla konuşabiliyor musun?
Ah! Hmm, büyük soktu ya. Bayağı soktu.
İğnesi var mı hocam?
Yani daha fazla
Boom boom geliyorum. Yerim benim.
Allah'ım neydi günahım?
Mete, annenler bize oturmaya geldiler. Sen niye gelmedin? Ben her gün sizdeyim Niloya.
Selamünaleyküm.
Evladım Murat, mal mısın? Ya sabır ya. Nasıl giriyor ya? Derse böyle mi?
Aleykümselam baba.
Hadi gülüm yandan yandan yandan, oynasın kandan, bırakın candan, iste babandan, belki de rapçi olursun bir gün, yürü hadi yandan.
Merhaba, şarjın var mı?
Hastasıyız dede.
Buyurun, içeride termik santral var.
Alors on danse.
Hiç umut yok. Her zaman hiç umut yok.
お前はもう死んでいる。何？
Pardon ama burası krallar bölgesi.
Nasıl yani sonunda?
Anne dışarı çıkabilir miyim? Salak. Bravo amca. Bu şekerin ortasındaki
Hey, beleş lollipop. Eyvallah velet.
İlacı yemiş yemiş bitirmiş.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni, amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan.
Efe, efekt verdim kendime.
Part iki.
Sağ solu kes.
Bir kişilik boş var ama o kişilik sende yok.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok.
Nereden geldiniz?
İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik.
Kimler geldi?
Killa Hakan Ceza ben Fero S Hello Kes Türkay hadi hop ses ver.
Sizin abiniz kim?
Abilerin abisidir baba Killa Hakan.
Sona kalan kim?
Sona kalan Hero.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam baba.
İzin verir misin? Ne saklıyorsunuz lan içeride? Arkadaşlar izin verir misiniz? Niye kapatıyorsunuz burayı? Ne oldu? Arkadaşlar bu görüntüyü hafızamdan nasıl silebilirim?
You lose, I win.
Bu Leon, bu da Leon'un annesi ve babası. Leon Piper'in çalıyı kontrol etmeden girmesiyle oluşmuştur. Leon babası gibi çok şerefsizdir. Kendi telefonundan Y B J'yi izleyip, pavyonlardan sabaha kadar gelmez. Leon bu arada çay içmeye de bayılır.
Bunlar neden kaçıyor Mülayim abi? Benden. Neden? Elimde saatli bomba vardı ondan. Ne?
Bir krem var. Sürdünüz, görünmez oldunuz. Neler yapardınız diye sorduk. Çok güzel cevaplar geldi. <laughs> Görünüyor muyum diye aynaya bakardım diye.
Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım, hadi yaşa, hadi gö.
Sen ne tatlısın böyle.
Öyleyimdir.
Crow kimdir? Crow rakiplerine zehirli hançerler atan bir efsanevidir. Bu görüntülerde Crow çalıda pusuyor ve avını bekliyor. Bu görüntülerde ise Crow ultisini kullanarak rakibinin üstüne uçuyor ve onu öldürüyor. Ayrıca Crow rakiplerini kanser etmeye bayılır.
I'm a bitch and a boss, I'm a shine like glass, I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'm a shine like glass, I'm a bitch, I'm a boss.
Ah! Hmm, büyük soktu ya. Bayağı soktu.
İğnesi var mı hocam?
Yani daha fazla.
Bu fani dünyaya tek geldik tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz.
Gönül dağı yağmur yağmur boran.
Bozo, you dum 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 dum.
She ain't got no money in the bank.
Korktun değil mi? Korktun.
Neden korkacağım arkadaşım? Sen de çocuksun, ben de çocuğum.
Ama sen bir orospu çocuğusun.
Sen benden hızlı söyleyemezsin.
Bahis kabul edildi. A, B, C, C, D, E, F, G, H yumuşak
Alfabe.
Ne bakıyorsun lan tırrek?
Siz olmadan asla asla hain sırtını teröre yasla. Siz olmadan asla asla alçak sırtını teröre yasla. Bir Fatiha üç İhlas'la kurtarmaz bundan sonra.
For each day I grow some more. I like to.
Bunların hepsini tek başıma dövebilirim.
Dövemezsin abi.
Aferin. Doğru cevap.
Nah alırsın.
Run.
Neden beni köşeye sıkıştırdın?
En güzel soruyu soruyorum. Telefon numaran ne?
Ben duvarı kazıp çıkacağım. Telefon numaramı vermek.
Hızlı sal moruk.